Merhaba gençler, bugünkü dersimizin konusu basit harmonik hareket. Çembersel hareketin bir uzantısıdır. Çembersel hareketle çok alakası yokmuş gibi dursa da aslında çembersel harekette öğrendiğimiz kavramları, hatta çembersel hareketin ta kendisini burada kullanmaya devam edeceğiz. Öğrencilere karmaşık gelen bir konu ama karmaşık değil. İşin özünü yakalamanız lazım. Bazı önemli noktaları kavrayabilirseniz ve kuvvet, Newton yasaları gibi şeylerde sıkıntınız yoksa çok rahat anlayabileceğiniz basit bir konudur. Başlayalım. Şimdi günlük hayatta görebileceğimiz 3 tane burada resim var. İşte sallanan sandalye, sarkaçlı saat ve metronom. Yani metronomu bilmiyor olabilirsiniz. Hele bu tarz bir şeyi bilmeniz çok mümkün değil. Bu çok ilkel bir metronom. Şu an bunların dijitalleri var. Metronomdan başlayalım. Metronom dediğimiz bir çubuk. Şöyle orta nokta diyebileceğimiz, denge noktası diyebileceğimiz bir eksen etrafında böyle bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Böyle bir salınım hareketi yapıyor. Bu müzisyenlerin kullandığı, şarkının temposunu tutturabilmek için, ritmi tutturabilmek için kullandığı bir alet aslına bakarsanız. Sarkaçlı saat de aynı mantıkla çalışır. Şöyle orta nokta, denge noktası diyebileceğimiz bir eksenin bir sol tarafına gider, bir sağ tarafına gider. Böyle bir salınım hareketi yapar. Periyodik bir salınım hareketi yapar. Sallanan sandalye de aynı şekilde şöyle ortasından geçtiğini hayal ettiğimiz bir denge noktasının etrafında bir o tarafa bir bu tarafa sallanıyor. Periyodik bir hareket yapıyor. Şimdi bu basit harmonik hareket midir? Bunların şartları var. Ama burada basit harmonik hareketin bir tanımına bakalım. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda denge konumuna, yani şurada çizdiğim kırmızı eksenlerden bahsediyor. Eşit uzaklıktaki, bu önemli, eşit uzaklıktaki iki nokta arasında belirli zaman aralıklarında tekrarlayan titreşim hareketine biz basit harmonik hareket diyoruz. Bu da tam yeterli bir tanım değil. Birazdan bir iki şart daha söyleyeceğim ama temel mantığı budur. Bir denge noktası var. Ona eşit iki nokta arasında böyle bir salınım hareketi yapıyorsunuz. Yani denge noktasının 10 cm sağına gideceksin. Denge noktasının 10 cm soluna gideceksin. Böyle sürekli bir titreşim hareketi yapacaksın. Şimdi o şartları bir konuşalım. Basit harmonik hareket olabilmek için her salınım hareketi basit harmonik hareket değil. Mesela cismin sabit bir noktadan belirli bir yörüngede uzaklaşması gerekiyor. Örneğin metronom denge noktasından belirli bir yörüngede gider, geri gelir. Gider, geri gelir. İkinci şart ve daha önemli şart, cisme etki eden kuvvetin büyüklüğünün de denge konumuna olan uzaklıkla doğru orantılı olması gerekir. Örneğin bir yay düşünün. Yayla cismi bağladınız, cismi sıkıştırıyorsunuz, yayı sıkıştırıyorsunuz, bıraktınız. Ne olacak? Yay sıkıştığı için fırlayacak, uzayacak, geri gelecek. Uzayacak, geri gelecek. Sürekli böyle yay bir sıkışacak, bir uzayacak, bir sıkışacak, bir uzayacak. Dolayısıyla bu cismi hareket ettiren şey yaydaki oluşan kuvvetin cisme etki etmesidir. Bunun detaylarına birazdan daha iyi bakacağız ama temel mantığı şu. Cismin bir salınım hareketi yapması gerekiyor. Yani hızlanacak, duracak, sonra geri gelecek, tekrar duracak, tekrar hızlanacak. Yani sürekli yön değiştiriyor, hızlanıyor, yavaşlıyor. Biz şunu biliyoruz. Fizikte bir şeylerin ivmesi oluşuyorsa Hızı değişiyorsa, yönü değişiyorsa kesinlikle bir net kuvvet var demektir. İşte cisme etki eden bu net kuvvetin uzaklıkla orantılı olması lazım. Yani denge noktası düşünün. Denge noktasından uzaklaştıkça bize etki eden kuvvetin artması gerekiyor ve doğru orantılı olarak artması gerekiyor. Denge konumuna yaklaştıkça, yani uzaklık azaldıkça bize etki edecek olan, bize hareket ettiren kuvvetin azalması gerekiyor doğru orantılı olarak. Birazdan daha iyi anlayacaksınız. Kazanımlarda günlük hayattan örnekler verir diye uyarı var. Hemen bakalım. Mesela ses tellerinin titreşimi basit harmonik hareket sayılabilir. Ya da gitar tellerinin, gitar çaldığınızda teller titremeye başlarlar. Bir denge noktasının etrafında tel yukarı aşağı bir titreşim hareketi yapar ve siz bunun çıkardığı sesi duyarsınız. Bunlar basit harmonik hareket sayılabilir. Çocukların salıncaktaki küçük salınım hareketleri, öyle çok büyük açılarla değil de böyle ufak ufak salınmaları basit harmonik hareket sayılabilir. Veya yaylarla, yani burada ucuna kütle bağlanan bir yayın iki nokta arasında gidip gelerek yaptığı hareket, birazdan detaylı inceleyeceğim, basit harmonik hareket sayılabilir. Şimdi bir yay sarkacı üzerinden, yani yayın ucuna bağlanmış yatayda bir cisim üzerinden basit harmonik hareketin röntgenini çekeceğiz. Cisim nasıl hızlanır, ne zaman yön değiştirir, hızı ne olur, üzerine etki eden kuvvet nasıldır, ivmesi ne olur? Bunlar aslında daha ileride anlatmam lazım ama burada röntgeni çekip bütün mevzuyu halletmeyi planlıyorum. Dolayısıyla burası bu basit harmonik serisinin en önemli yeri. Burayı iyi anlarsanız sırtınız yere gelmez. Şimdi basit harmonik hareket neydi? Bir denge noktasının etrafında eşit uzaklıkta sağ tarafa ve sol tarafa ya da yukarı ya da aşağı gidip gelmekte. Dolayısıyla ben şimdi burada bir cisim hayal ediyorum. Bakın bu cisim şöyle tam sıfır konumundayken yayda hiçbir sıkışma ya da uzama yok. Bunlar böyle sonsuza kadar durabilirler. Ben şu an bu seviyeye gençler sonsuza kadar durabildikleri, hareketsiz durabildikleri noktaya denge noktası ismini veriyorum. Şu an yayda bir sıkışma yok. Çünkü yaydaki kuvvet önceki derslerimizden biliyoruz Kx ile hesaplanır. K yay sabitidir. X de uzama miktarı, yayın uzama miktarı ya da sıkışma miktarıdır. Şu an X sıfır olduğu için kuvvet de sıfırdır. Şu an net kuvvet sıfır, sonsuza kadar böyle dururlar. Peki ben bu cismi alıp zorla yayı uzatırsam, mesela 2 metre sağ tarafa uzatırsam ne olur? Bir başlatalım bakalım simülasyonu ne oluyor? Gördüğünüz gibi uzuyor, tekrar sıkışıyor, uzuyor, tekrar sıkışıyor. Ne görüyoruz burada? Denge noktasının sağında 2 metre, solunda 2 metre, yani eşit mesafe olacak şekilde bir hareket görüyoruz. İşte buna basit harmonik hareket deniyor. Şimdi bu cismin neden böyle hareket ettiğini konuşalım. Bu cismin üzerine etki eden kuvvetler neler? Bir kere yayı uzattık. Yayı uzattığımız için şu an yayda bir gerilme var. Yani burada x yerine ne yazacaksınız? 2 metre yazacaksınız. Dolayısıyla şu an yayda bir gerilme var. Yay bizi şu an sol tarafa doğru çekiyor. Buna F diyoruz. Buradaki yay kuvveti cisme etki ediyor sola doğru ve bu maksimum değerdedir şu anda. Çünkü yay bundan daha uzun hale hiçbir zaman geçmeyecek. Az önce şekli gördünüz değil mi? 2'nin ötesine geçmedi.
Gevşemeye başladı. Dolayısıyla şu an F kuvveti maksimum değerdedir. Cisim burada tutuluyor. Tutulduğu için hızımız burada sıfırdır. Hızımız yoktur. Ben burada cismi serbest bıraktığımda buraya doğru hızlandığını gördüm. Çünkü bu F kuvveti üzerindeki net kuvvet beni sol tarafa doğru hızlandıracaktır. Hızlanacağım, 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 hızlanacağım. Buraya kadar geleceğim. Ben bunu şuraya kadar bir getireyim. Buraya kadar gelirken kuvvete ne olur? Hıza ne olur konuşalım. Kuvveti bir konuşalım. Bana etki eden kuvvet yaydaki kuvvet ve bu x'e bağlı gördüğünüz gibi. Buradaki x gitgide azalacak. Yani bu cisim şu seviyeye geldiğinde artık uzama miktarı bu kadar olacak. Azaldı. Eskiden 2 metreydi. Şimdi 1 metre oldu mesela. Buraya geldi. Yarısı kadar oldu. Daha da azaldı. X burada azalırsa eğer o zaman yaydaki kuvvet de azalır. Yay gevşiyor. O zaman cisme etki eden kuvvet azalır. Tam denge noktasına geldiğimde x sıfır olur. Dolayısıyla kuvvet de sıfır olur. Demek ki ben denge noktasından geçerken üzerimdeki net kuvvet F dediğim şey sıfır olacaktır. Hocam duracak mı o zaman cisim orada? Hayır, durmayacak. Ben buraya doğru hızlanmaya başlamıştım. Bu F kuvveti beni hızlandırıyordu. Bu F kuvveti zamanla azalacak. Doğru, ama bu beni yavaşlatmaz ki. Bir cismin yavaşlaması için hareket yönüne ters yönde kuvvete ihtiyaç var. Yani ben sola doğru giderken sağa doğru bir kuvvet etki etmeye başlarsa yavaşlarım. Ama böyle bir şey olmuyor. Sadece üzerimdeki kuvvet azalıyor. Hızlanmaya devam edeceğim. O yüzden buraya kadar hızlanacağım. Buradan geçerken sol tarafa doğru gençler bir hız vektörüm olacak diyeceğiz. Hatta bu hız maksimum değerdedir. Neden maksimum değerdedir? Bir adım ötesine geçersek anlayacaksınız. Şimdi ben sola doğru gitmeye devam ediyorum. Bir tık sola geçtik. Mesela bu cisim buraya geldi. Şu an siz yayı artık sıkıştırmaya başladınız. Çünkü denge noktasının ötesine geçerseniz yay artık sıkışmaya başlar. Sıkışan yay da sizi terse zorlar. Her zaman denge noktasına zorlar. Bakın buradayken yay denge noktasını gösteriyordu. Bu tarafa geçtiğinizde de denge noktasını gösterecek. Ne demek istiyorum? Mesela buraya geldiğinizde üzerinizdeki kuvvet yay tarafından sağ tarafa doğru etki eder. Hareket yönünüz ne? Hareket yönünüz sol taraf. Ben sola gidiyorum ama yay beni sağa doğru itiyor. Hareket yönüme zıt. Ne yapacağız? Yavaşlayacağız. Bu cisim denge noktasını geçtikten sonra sola doğru giderken yay yüzünden yavaşlamaya başlayacak. O yüzden buraya maksimum dedim. Hızlanabileceğim kadar hızlandım. Ötesine geçince yavaşlamaya başlıyorum. Yavaşladım, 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 yavaşladım. Tam -2 seviyesine, yani şuraya geldiğimde simetrik oldu gördüğünüz gibi. Hızım 0 olacak ve benim üzerimdeki yay kuvveti hala sağ tarafı gösteriyor ve bu gençler yine maksimum olacak. Çünkü yine 2 metre sıkışmış durumdayım.
Şu an yayı maksimum sıkıştırdım. Peki hocam burada sonsuza kadar duracak mıyız? Hayır. Hızım sıfır ama beni yay hala sağa doğru itiyor. Bu sefer de sağ tarafa doğru hızlanacağım. Yani hızlanacağım, hızlanacağım, hızlanacağım. Denge noktasından maksimum hızla geçeceğim. Ve sonra tekrar aynı mantıkta ben sağa gitmeye çalışırken yaydaki kuvvet sola doğru oluşacağı için şuradaki gibi yavaşlayacağım, yavaşlayacağım, yavaşlayacağım ve duracağım. Sonra tekrar başa döneceğiz. Böyle gençler sürekli yavaşlayacağız, hızlanacağız, yavaşlayacağız, hızlanacağız. Basit harmonik hareket yapacağız. Niye harmonik hareket değil de basit harmonik hareket? Şartımız şuydu. Denge noktasından uzaklaştıkça cisme etki eden kuvvet de doğru orantılı olarak artmak zorunda. Ben denge noktasından ne kadar uzaklaşırsam x ne kadar artarsa f de o kadar artar. X ne kadar azalırsa f de o kadar azalır. İşte buradaki x ile f yani cisme etki eden kuvvet doğru orantılı olduğu için bu bir basit harmonik hareket çeşididir diyebiliriz. Son olarak ivmeyi konuşalım. Kuvveti konuştuk, hızı konuştuk, ivmeyi konuşmadık. F eşittir ma. F eşittir ma'yı bilen ivmeyi de biliyordur. Yani kütle zaten sabit. Kuvvet vektörü nereyi gösteriyorsa ivme vektörü de orayı gösteriyordur. Kuvvet maksimumsa ivme de maksimumdur. Kuvvet sıfırsa ivme de sıfırdır. O zaman diyebiliriz ki bakın şurada en uç noktada kuvvet maksimum ve solu gösteriyor. O zaman ivme vektörü de maksimumdur. Burada A max vardır ve bu vektör de sol tarafı gösterir. Denge noktasından geçerken kuvvet sıfır, o zaman gençler ivme de sıfırdır. Diğer uca geldiğimde şu an kuvvet vektörü sağ tarafı gösteriyor. O zaman ivme vektörü de sağ tarafı gösterecek. Kuvvet maksimum, o zaman ivme de maksimum diyebiliriz. Tamam mı? Kuvvetin yönüne bakarak ivmeyi çok rahat anlayabilirsiniz. Bu çizdiğim ve konuştuğum şekiller üzerinden şöyle bir tekrar simülasyonumuzu başlatırsak, bunu tekrar hayal ederek, hızlanmaları, yavaşlamaları hayal ederek durumu gözlemleyebilirsiniz. Şimdi bir de basit sarkaç üzerinden basit harmonik hareketi inceleyeceğiz. Basit harmonik harekette basit sarkaç dediğimiz şey tavana asılmış bir cisim, iple tavana asılmış. Ben bunu belli bir açıyla çekiyorum. 10 dereceye kadar çekerseniz basit harmonik hareket olur. 10 dereceden sonrası basit harmonik hareket olmaz. Neden hocam? Bunun ispatını basit sarkacın periyodu diye ayrı bir konumuz var. Orada bir formül çıkartacağım. O formülü çıkartırken matematiksel olarak size ispatını yapacağım. Şimdilik 10 derecenin ötesinde hareketin basit harmonik hareket olmayacağını bilseniz yeter. Fakat bu da çok düz bir hareket olacak işin doğası gereği ve bizim inceleyebileceğimiz bir şekil olmayacak. Simülasyonu başlatayım. Evet, yani benim burada üzerinde çalışabileceğim bir açı yok ama gerçeği budur. Bu hareket basit harmonik harekettir. Ben şimdi bunu biraz daha büyük bir açıyla kurallara aykırı olarak şöyle çekip bırakacağım ve bu durumu inceleyeceğim. Ona benzeterek yapacağım. Bu basit harmonik hareket değil. Tekrar uyarıyorum. Şimdi buradaki fiziği bir konuşalım. Mesela ben bunun denge noktasından, yani tam ortada kendi halinde takılırkenki durumundan ne yaptım? Şöyle işte atıyorum belli bir açıyla çektim.
Bırakırsam ne olur? Bu adam aşağıya doğru hızlanır. Az önce izlediniz. Neden aşağıya doğru hızlanır? Az önce bizi yaydaki kuvvet hızlandırıyordu. Burada kim hızlandırıyor? Cismin üzerine etki eden kuvvetleri yazarım. Burada aşağıya doğru cismin üzerine ağırlık kuvveti etki ediyor. Bir de şöyle bir ip gerilmesi etki ediyor. İp gerilmesi gördüğünüz gibi şurada bağlı olduğumuz bir noktayı gösteriyor. Şimdi bu ağırlık kuvvetini ip gerilmesiyle işlem yapabilir hale getirmek için bileşenlerini ayırabiliriz. Buradaki ağırlık kuvvetinin bir tane şöyle merkezcil doğruda bir bileşeni var. Bir tane de şöyle yörünge doğrultusunda bir bileşeni var. Bu arada bu adamın yörüngesini de şöyle kabataslak olarak şöyle bir şey çizebiliriz. Şimdi bu aslına bakarsanız çembersel harekete benziyor. Tam bir çember çizmese de sürekli yönünün değiştiğini görüyoruz. Sürekli yönü değişiyorsa bir cismin merkezcil kuvvete ihtiyacı vardır. Dolayısıyla bu merkez noktası kabul edilirse O noktası, buradaki T ile şu bileşenin net hali merkezcil kuvveti verir diyebiliriz. Bizim onlarla işimiz olmayacak. Hatta açı belirleyelim. Ben buradan bunu alfa kadar çekersem yöndeşlikten burası da alfadır. Yani düşey ip, düşey ip şeklinde oranın alfa olduğunu anlarsınız. O zaman burası alfa ise burası mg cos alfadır. Şu arkadaş nedir? Mg sin alfadır. Dediğim gibi bunlar merkezcil kuvveti oluşturuyorlar. Onlarla işim yok. Ben bunu bıraktığımda yörüngeye teğet olan bu mg sin alfa, bu mg'yi de silelim artık. Buna da işimiz yok. Bu mg sin alfa işte az önceki yaydaki kuvvet gibidir. Bıraktığınızda bu mg sin alfa sizi hızlandırır, hızlandırır, hızlandırır. Şuraya geldiğinizde buradan gençler maksimum hızla V max'la geçersiniz. Buradaki mg sin alfa geri çağırıcı kuvvet yani. Peki ben burada duracak mıyım? Hayır, bir hız vektörüm var. Bu adam beni sürekli hızlandırdı. Ne olacağım? Buradan hareketime devam edeceğim. Hareketime devam edip şuraya kadar çıkacağım. Simetrik olacak. Sürtünme yok, bir şey yok. Aynı yere kadar çıkacağım. Peki yukarı çıkarken ne olacak? Yavaşlayacak. Neden yavaşlıyor? Çünkü yukarı çıkarken yine şurada bir işlem yaparsak aşağıya doğru mg var. Tekrar çizmiyorum ama bileşenlerini çizeyim. Şöyle bir mg sin alfa var. Şöyle merkezcil görevi görecek olan mg cos alfa var. Şöyle de bir ip gerilmesi var. Buradaki mg'yi tekrar çizmedim. Direkt bileşenlerini ayırdım. Dolayısıyla benim bunlarla işim yok. İşte bakın ben yukarı doğru çıkmaya çalışıyorum. Böyle çıkmaya çalışıyorum. Mg sin alfa bu sefer bana ters. Demek ki buradan yukarı çıkarken yavaşlamamın sebebi işte yine geri çağırıcı kuvvet mg sin alfadır. O zaman ben burada alfa kadar çekildiğimde şurada mg sin alfa varsa açı ne kadar büyürse, matematikten hatırlayın, sin alfa da 90'a kadar, 90 dereceye kadar alfa ne kadar büyürse sin alfa değeri de o kadar büyür. Sin alfa ne kadar büyürse buradaki kuvvet o kadar büyür. Demek ki maksimum uzaklıktayken Üzerimde maksimum kuvvet var. Yani burada geri çağırıcı kuvvet maksimumdur. Aynı yay örneğindeki gibi. Buraya geldiğimde ip bizi yukarı çekiyor. Aşağıya doğru mg var. Sin alfalık bir durum var mı? Hayır, yok. Bu arkadaşlar merkezcil kuvvet görevi görüyorlardı. Dolayısıyla hızlandırmayla yavaşlatmayla bir alakaları yok. Sadece yönümüzü değiştiriyorlar. Bunlarla işimiz yok. Dolayısıyla geri çağırıcı kuvvet şu an sıfırdır. Bakın net kuvvet sıfırdır diyen kitaplar var. Burada net kuvvet sıfır değil. Çünkü merkezcil kuvvete ihtiyacım var. Burada yukarı doğru T var. Aşağıya doğru mg var. Çembersel hareket videolarımı iyi izleyip özümsediyseniz burada T'nin mg'den büyük olması gerektiğini, yukarı doğru bir merkezcil kuvvet oluşması gerektiğini, dolayısıyla bunun yönünün yukarı doğru sapması gerektiğini hatırlayacaksınız. Net kuvvet sıfır değil. Hocam sıfır yazdınız. Geri çağırıcı kuvvet sıfır. Beni hızlandıran, yavaşlatan kuvvet sıfır. Şuradaki mg sin alfa bileşeni sıfır. İkisi aynı şey değil. Buna dikkat edin. Buraya geldiğimde yine maksimum açı açıldım. Sin alfa çok büyüdü. Sin alfa çok büyüdüğü için burada da yine geri çağırıcı kuvvetimiz maksimumdur. Hızları konuşursak ben burada tutuluyordum. Tutulduğum yerde hızım sıfırdır. Burada maksimum dedim. Yine burada hızım sıfırdır. İvmeleri konuşursak F eşittir MA'dan düşündüm. Kuvvet maksimumsa burada da ivme maksimumdur. Kuvvet sıfırsa ivme sıfırdır. Kuvvet maksimumsa ivme burada da maksimumdur diyebiliriz. Bu da sarkacın hareketidir. Bunu da gözünüzde canlandırmanız için şu sarkacı bir hareket ettirelim. Ve gördüğünüz gibi maksimum hız, minimum hız, kuvvetler, ivmeler bu şekilde gözlenebilir. Son olarak temel kavramları da verelim ve bu videoyu çok uzatmayalım. Aslında temel kavramları da size öğrettim ama farkında değilsiniz. Aslında ben size şu an bütün basit harmonik hareketi anlattım diyebilirim. Bakın yay sarkacı var, basit sarkaç var. Yay sarkacında O noktası denge noktası, K noktası ile L noktası arasında bu adam sürekli gidip geliyor. Sürtünme yok, enerji kaybı yok. Peki şimdi burada ne söyleyebiliriz? Burada şunu söyleyebiliriz. Cisim herhangi bir yerden geçerken sonuçta bir anda L'ye gidip bir anda K'da belirmiyor bu adam. Sürekli hareket ediyor. Aralarda da konumları var. Referans noktam O noktası olursa eğer ben tam şuradaysam buradaki benim konum vektörüm şu x vektörüdür. Burada çizildiği gibi sağ tarafı gösterir. Atıyorum bu cisim şurada bir yerde olsaydı konum vektörüm şöyle sol tarafa doğru x vektörü çizilirdi. Yönü eksidir derdiniz. Sarkaç hareketinde nedir konum vektörüm? Sarkaç hareketinde şu kesikli çizgi bizim denge noktamızdır. Dolayısıyla buradan çizilen cismin olduğu yere çizilen vektör konum vektörüdür. Buna konum vektörü denmiyor basit harmonik harekette, uzanım diyor. Yani herhangi bir yerdeki konumunuz sizin uzanımınızdır. Haberiniz olsun. Birimi metredir, bir vektördür haliyle. Bir de genlik var. Aslında bu da aynı şey.
Maksimum uzanıma genlik deniyor. Ne demek istiyorum? Şunu diyorum. Mesela bu O noktasından itibaren nereye kadar uzaklaşabiliyor? En fazla L'ye gidebiliyor. O zaman denge noktasından, yani buradan çizdiğin bu konum vektörüne biz genlik diyoruz ve onu A harfiyle gösteriyoruz. Üzerinde vektör işareti var. Mesela başka diğer tarafta gidebildiği en uzak yer K noktası. Yine denge noktasından çizeceğiniz şu vektör genlik vektörüdür ve yönü eksi yöndür. Aynı şekilde sarkaçta genlik nasıl çizilir? Bakın bu adam en fazla buraya kadar çıkabiliyor. O zaman şuradan çizeceğiniz şu vektör genlik vektörüdür. Aslında bu da konum vektörü ama maksimum konum, maksimum uzanım demek. İki kavramımız daha var. Periyot, frekans kavramları. Bunlar zaten çembersel hareketten bildiğimiz kavramlar ama ben burada bir çember çizmiyorum. O yüzden tanımlar azıcık farklılaşacak. Periyot ne demekti? Çembersel hareketten hatırlarsanız periyot dediğimiz şey süreydi gençler. Hareket süresiydi ama bu hareket nereyle sınırlıydı, nereyle tanımlıydı? Basit harmonik hareket yapan cismin hareketinin tam bir salınım yapması için gereken süreye periyot denir. Periyodu buranın üzerinden anlatırsam şöyle bir çizim yapabilirim. Bu cismin gençler burada olduğunu hayal edin. Yani K noktasında olduğunu bu cismin hayal edin. Yayı maksimum sıkıştırdığımızı varsayın. Bunu bıraktığım anda ne olacak? Sağ tarafa doğru fırlayacak. Sağ tarafa gitti. Tekrar eski konumuna geldiği anda bir periyot geçmiş deriz. Mesela çembersel hareket için tam bir tur atması için geçen süreydi. Bu da benzer mantık. Gideceğim ve tekrar aynı yerime geri geleceğim. Tam bir tur gibi düşünebilirsiniz. Bunun için geçen süreye periyot diyoruz. Mesela şurada arada bir yerde olan bir cisim için periyot nasıl tanımlanabilir? Bu biraz daha farklı gelebilir size. Dikkatle dinleyin bunu. Bakın bu adam sağ tarafa gidiyor. Gitti, tekrar geri geldi. Bu periyot değil. Bu adam aynı hız vektörüne sahip olmalı. İlk durumda da son durumda. Şu an hız vektörü nasıl? Sağ tarafa doğru. Gitti, geri geldiğinde sola doğru şu an gidiyor. O zaman olmaz. Ne yapacak? Burada kısacık bir mesafe gidecek. Komple geri dönecek. Sonra tekrar şuraya kadar geldiğinde tam bir periyot oldu. Başladığı yere geldi ve hız vektörü yine sağ tarafı gösteriyor. Tamam. Frekans periyodun tersiydi. Çembersel hareket gibi birim zamanda yapılan titreşim sayısıdır. Çemberselde tur sayısı, bunda da titreşim sayısı. Dolayısıyla frekans ne kadar büyükse o kadar çok titreşim yapıyorumdur. Çok gidip geliyorumdur. Frekansı böyle kafanızda kodlayabilirsiniz. Birimi her zamanki gibi hertz ve frekansla periyot birbirinin tersi. F eşittir 1 bölü T, T eşittir 1 bölü F, T çarpı F eşittir 1. Böylece genel bir giriş yaptık ama ben size yarısından çoğunu anlattım, öyle söyleyeyim. Tabi devam edeceğiz. Takıldığınız yerleri alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.